Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pera Toys'un hazırlamış olduğu Aboroll oyununu anlatacağım. Oyunumuz beş yaş ve üzeri çocuklarımız için uygun bir oyundur. İki kişilik bir oyundur arkadaşlar. Oyunun kazanları strateji geliştirme, konsantrasyon, problem çözme, planlama ve dikkattir arkadaşlar. Oyunumuzun içerisinde bir adet oyun platformumuz, on dört adet kırmızı topumuz, on dört adet ise beyaz topumuz bulunmaktadır. Bu oyunu nasıl oynuyoruz? Oyunumuzda taşlarımızın bir gidişatı bulunmakta. Oyunumuzdaki amacımız e, şurada görmüş olduğunuz açık bölgeler, yani altıgen oyun platformumuzun kenarları var arkadaşlar. Kenarına altı tane taşı çıkartmak. Rakibimizin altı taşını çıkartmaya çalışıyoruz. İlk rakibinin altı taşını çıkartan oyuncumuz oyunumuzu kazanacaktır. Şimdi topların hareketlerine geçmek istiyorum. Arkadaşlar oyunumuzun taşlarının dizilim şekli bu şekilde olacak. beş, altı ve üç şeklinde. Şimdi birli taşın nerelere gidebileceğinden bahsetmek istiyorum. Birli taşımız, yani bir tane kullanacağımız taşımız papatya şeklinde, yani şuraya gider, şöyle şuradaki alanlara gidebilir. Taşlarımızı nasıl hareket ettiriyoruz? Taşlarımız bir küçük sayıyı ittirebilir. Yani üç, iki numara iki tane taşı ittirebilir. iki, bir numara bir tane olan taşı ittirebilir. üç, bir taşı da ittirebilir. Yani bizim üç tane taşımız varsa, önümüzde iki taş varsa bunu itebiliriz. Şöyle. Bir tane taş varsa yine itebiliriz. Diyelim ki iki taş iki taş karşı karşıya geldi. Birbirlerini itemez. üç üç karşı karşıya geldi. Yine birbirlerini itemez. bir bir de birbirlerini itemez. İtebilmemiz için bir sayı düşük olması lazım. Peki iki bir ittirebilir mi? Evet, ittirir. Oyunumuzdaki amacımız arkadaşlar şu oyun platformundaki boşluk olan alana rakibimizin altı tane taşını dışarıya itmemiz olacak. Oyunumuzda bize bizim paralel gidişimiz var arkadaşlar. Paralel gidişimiz de şu şekilde. Şuradan şöyle paralel gidiyoruz. Paralel giderken rakip taşını dışarıya atma gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Diyelim ki rakibimizin burada iki tane taşı vardı. Bizim de taşlarımız burada. Paralelden bunları atmayı düşündük. Şöyle. Bu şekilde bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bu bir yanlışlıktır. Kural hatasıdır. Öyle bir kuralımız yok. Dışarıya paralel olarak taş atamayız. Taşlarımızı üç taş, iki taşı ve bir taşı ittirebilir. iki taş, bir taşı ittirir ve oyunumuzu bu şekilde oynarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.